Evet, 2. İnönü Savaşı'nda arkadaşlar çok küçük bir yer kaldı. Onu söyleyecektik. Daha doğrusu 2. İnönü Savaşı ile ilgili değil ama İnönü Savaşları'nın geneliyle ilgili. İnönü Savaşları'nın Kurtuluş Savaşı'mızdaki rolü nedir? Bir kere ona bakalım. İnönü Savaşları'nın Kurtuluş Savaşı'mızdaki rolü düşmanı oyalayarak zaman kazanmaktır. Bu savaşların ikisi de savunma savaşları. Savunma savaşında adam sana saldırıyor, sen kendini savunuyorsun. Dolayısıyla da İnönü Savaşları'nda biz kendimizi savunduk. Şimdilik Türkiye Büyük Millet Meclisi zaman kazanıyor. Şimdilik ama. Hemen onu da arkadaşlar şöyle mavi kalemimle afilli bir şekilde yazmak istiyorum size. Hemen şöyle yazayım. İnönü Savaşları'nın Kurtuluş Savaşı'mızdaki rolü düşmanı oyalayarak zaman kazanmak olmuştur. Dikkat! Adam böyle soru da sorulur. Daha önceden sorulmuş zaten. Düşmanı oyalayarak zaman kazanmak. Şimdilik taarruz gücünde değiliz. Onun için düşmanı şimdilik oyalıyoruz. Düşmanı oyalayarak zaman kazanmak. Arkadaşlar, İkinci İnönü Savaşı'nda dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar. Ben şimdi geliyorum size önemli bir noktaya. O da ne? O da İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra Türk ordusunun 6 Nisan'la 18 Nisan arasında giriştiği küçük bir taarruz hareketi var ki bunun adına Aslıhanlar Dumlupınar Muharebesi diyoruz. Hemen şöyle onu da belirtmek istiyorum. Şurayı arkadaşlar bir sileyim. Şurayı siliyorum izninizle. Evet. Aslıhanlar Dumlupınar Muharebesi. Şurayı da sileceğim arkadaşlar. Zira yeni bir sayfa açılıyor. İşte bazen coşuyoruz, bazen de hüzünleniyoruz. İnönü Savaşları'nın Kurtuluş Savaşı'mızdaki rolü düşmanı oyalayarak zaman kazanmak. Evet. Şimdi gelelim. Şöyle bir yapalım. Aslıhanlar Dumlupınar Muharebesi. Aslıhanlar Dumlupınar Muharebesi. Kütahya, hatta Kütahya'dan daha ileriye özellikle Eskişehir bu bölgelere geçerseniz Dumlupınar, Kütahya'ya doğru giderken görürsünüz arkadaşlar rahatlıkla.
Muharebesi. 6-18 Nisan 1921. Bakın bu savaşta bizzat biz saldırıyoruz. Refet Paşa biliyorsunuz güneydeki birliklerin komutanıydı. Güneydeki derken Batı cephesi ikiye ayrılmıştı. Kuzey ve güney diye. Güneyinde, kuzeyinde Albay İsmet, güneyinde Albay Refet vardı. Refet Bey burada emrindeki kuvvetlerle birlikte de saldırıya geçiyor. Yunanlara küçük bir saldırı girişiminde, taarruz girişiminde bulunuyoruz. Taarruz ne demek? Saldırın, saldırın, saldırın. Bu taraftar için saldırın demek. O zaman hemen şöyle yazıyoruz. Yunanlara karşı taarruz girişimi. Girişimimiz ne yazık ki arkadaşlar başarısız oldu. Girişimimiz başarısız oldu. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra dikkat ediyorsanız bu. Burada başka önemli bir noktaya da değinmek istiyorum size. Bakın Aslanlar Dumlupınar Savaşı'ndan sonra. Genelde bu savaşı merkez alarak söylemezler de İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra derler. Arkadaşlar soruda böyle gelirseniz de şaşırmayın. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Ya da Aslanlar Dumlupınar'da İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra olduğuna göre ya da Aslanlar Dumlupınar Muharebesi'nden sonra. Batı cephesinin bütün komutası İsmet İnönü'de birleştirilmiştir. Batı cephesinin bütün komutası İsmet İnönü'de. İsmet İnönü hem Batı cephesi komutanı şu anda bakın dikkat edin. Arkadaşlar şu gördüğünüz dönemde hem de Genelkurmay Başkanı'dır. Onu da belirtiyorum. Not: İsmet İnönü o dönemde soy ismi yok İnönü diye. İnönü soy ismi nereden alıyor? İnönü savaşlarındaki İnönü mevkiinden alıyor arkadaşlar. İsmet İnönü şahsında yani komutanlığında diyorum. Batı cephesi birleştirildi. Hani kuzey ve güney diyordu ya. Kuzeyinde Albay İsmet, güneyinde Albay Refet diyorduk ya. İşte arkadaşlar şimdi artık Batı cephesinin tek bir komutanı var. Kim? İsmet İnönü. Artık İsmet İnönü. Şimdi gelelim olaya. Aslanlar Dumlupınar Savaşı'nda biz taarruz ettik. Düşmanı mevzilerinden sökemedik. Demek ki ordumuz henüz taarruz gücüne ulaşmamış. Buradan çıkarabileceğiniz en önemli nokta bu. Ordumuzun taarruz gücüne ulaşmadığını arkadaşlar buradan çıkarmamız gerekiyor. Biraz Yunanlara da cesaret geliyor. Biraz da İngiltere diyor ki oğlum bak diyor.
İki tane İnönü Savaşı'nda Türkler sizi tokat manyağı yaptı. Adamlar grav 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 başınızdaki şapkaya arasıya indirdiler diyor. Bak diyor. Burada diyor ufak bir ışık gördüm sizde diyor. Biraz da ben diyor size parasal takviye yapayım diyor gençler diyor. Yunanistan diyor ki vallahi abi diyor Yunanistan'dan diyor bir kamyon adam getirdik diyor. İngiliz abi diyor. Gözünü seveyim. Bak diyor. Bak abi diyor. Para yok silah yok diyor. Parayı silahı da sen ayarla diyor abi. Biz bu Türkleri yeneriz diyor. Bu amaçla İngilizlerden aldıkları ekonomik silah desteğiyle aynı zamanda Yunanistan'dan getirdikleri bir araba atırsızıyla Yunanlılar tekrar üstümüze saldırıyorlar. Bu sefer savaşın adı Kütahya Eskişehir Savaşı arkadaşlar. Evet, şimdi Kütahya Eskişehir Savaşı'na giriyoruz. Hemen şöyle kendimi arka plana alarak şöyle bir başlık atıyorum. Kütahya Eskişehir Savaşı ya da Eskişehir Kütahya Savaşı. 10-25 Temmuz 1921. Evet. Kütahya Eskişehir Savaşı. Arkadaşlar, bu savaşta gene savaşın nedeni ne? Gene bizim için bir, bakın biraz sonra göreceksiniz, savunma savaşı. Yunan kuçu kuçusu bize buradan saldırıyor. 1, 2, 3, 4 Yunan. Amacı ne? Şurada konuşlanan Türk ordusunu sökemediği Türk ordusunu buradan sökmek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bulunduğu Ankara'yı işgal etmek, bu şekilde bize Sevr'i dayatmak. Ki zaten adam seni yendiği zaman Sevr'i de sana ne yapmış olacak? Kabul ettirmiş olacak. Allah korusun. İşte ne oluyor? Kütahya Eskişehir Savaşı'nda Yunanlılar İngilizlerden aldıkları ekonomik destekle, para desteğiyle, silah desteğiyle Yunanistan'dan getirdikleri bir araba atırsızıyla adamlar direkt üstümüze saldırıya geçiyorlar. Saldırıyorlar. Cephe komutanı kim? İsmet İnönü. İsmet İnönü bir bakıyor, saldırıyı durduramıyor. Saldırıyı durduramayınca orduyu geri çekmeye başlıyor. Çekilirken bunlar geçerlerken özellikle Mustafa Kemal Paşa'ya diyor ki paşam diyor Yunan ordusunu diyor durduramıyoruz, ne yapacağız diyor. Mustafa Kemal Paşa da diyor benim tavsiyemi soruyorsunuz oğlum diyor. Benim tavsiyem o zaman söyleyeyim diyor. Orduyu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekin diyor. Mustafa Kemal Paşa'ya diyor ki İsmet İnönü, paşam çok olmuyor mu? Yavrum dediğimi yapın, benim sinirlendirmeyin beni diyor ya. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa'nın tavsiyesiyle ordumuz Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiliyor.
Arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Bakın şimdi burada dikkat edin. Bu ne anlama geliyor? Benim ordum buradan buraya kadar çekilmiş. Ha. Şu alan o zaman kaybediliyor. Şu alan gitti. Yani Yunan ordusu artık nereye geldi? TMM'nin burnunun dibine kadar geldi. Yunanların top sesleri Ankara Polatlı'dan duyulmaya başlanıyor. Yani Kütahya, Eskişehir, Afyon gibi çok stratejik noktalar Yunanlıların eline geçiyor. Çok hüzünlüyüz. Çok sıkıntılıyız. Şimdi geliyorum Kurtuluş Savaşımız sırasındaki ilk ve son ciddi yenilgimizdir. Ciddi yenilgi diyorum çünkü küçük arkadaşlar başarısızlıklar Gediz Muharebesi gibi, Aslanlar Dumlupınar Muharebesi gibi. Bunlar küçük başarısızlıklardır. Ancak Kütahya Eskişehir Muharebesi bizim için çok büyük bir bozgundur. Onun için de gerçekten de moral bozucu olabiliyor. Ancak biraz sonra Hasan hocanız moralinizi bozmanızı engelleyecek. Merak etmeyin siz. Bir, Kurtuluş Savaşı'mızda ilk ve son ciddi yenilgimiz. Ciddi yenilgi diyorum arkadaşlar. Ciddi yenilgimiz diyorum. Bak ilk ciddi, ilk yenilgimiz demiyorum. İlk ciddi yenilgimiz diyorum. Yani burada arkadaşlar kelimeye dikkat edelim. İkincisi Kütahya, Eskişehir, Afyon gibi stratejik noktalar kaybediliyor. Anlattıklarımı söylüyorum. Kütahya, Eskişehir, Afyon gibi şehirler kaybedildi. Morallerimiz bozuldu. Mustafa Kemal Paşa'nın tavsiyesiyle ordumuz Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiliyor. Bakın, nehrin diğer tarafına Yunanlar geçtiği anda Allah korusun Ankara belki de düşecek. İşte ordu bu şekilde ne yapıyor? Geriye doğru çekiliyor arkadaşlar. Klasik klasik konuşuyorum, ne yapıyor falan filan. Ordumuz <laughs> Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildi.
Kimin tavsiyesiyle? Mustafa Kemal Paşa'nın tavsiyesiyle. Mustafa Kemal Paşa'nın tavsiyesiyle arkadaşlar. Şöyle hatta şuradan görürseniz daha iyi olur. Tavsiyesi ile. Evet, bu savaştan sonra özellikle Fransa'ya telefon açıyoruz. Fransa bize ne dediydi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra? Anlaşma yapmak istiyorum demişti. Hatta iyi niyetimin bir göstergesi olarak da Zonguldak'tan çekilmek istiyorum demişti. Çekilmişti. Ancak Fransa'ya açıyoruz telefonu. Fransa hemen tak telefonu kapatıyor. Fransa'ya açıyoruz, hemen şap kapatıyor. Ardından üçüncü defa arıyoruz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar. The person you have. Bu şekilde adam telefonu kapatıyor. Karaktersiz. Niye böyle yapıyor? Çünkü biz yenildik. Bu Türkler diyor bir kere daha yenilir diyor. Zaten Sevr'i kabul etmek zorunda kalır. Ben bunlarla ne anlaşma yapacağım diyor ya diyor. Fransa anlaşma teklifini dondurdu. Evet. Fransa anlaşma teklifini dondurdu. Antlaşma teklifini dondurdu. Önemli noktalardan bir tanesi de İtalya tam kapıya kadar elini koymuş. Tam biz bu savaş deyince kapıdan elini çekiyor. Niye böyle yapıyor? Çünkü diyor ki ya Türkler nasıl olsa diyor. Niye çekileyim ben buradan diyor. Sevr gibi bir anlaşmaya razı olmak zorunda kalacak diyor. Ne gerek var diyor. İtalya Anadolu'dan çekilme konusunda yavaş hareket etmeye başlıyor. İtalya Anadolu'dan çekilme konusunda yavaş hareket etmeye başlıyor. Hemen onu da yazdım. Arkadaşlar bir başka önemli nokta burada. 6. Bakın Ankara'da Polatlı'dan top sesleri duyuluyor diyorum. Polatlı'dan Ankara yakın bir mesafe. Dolayısıyla meclisteki bazı milletvekilleri diyorlar ki meclisi Kayseri'ye taşıyam. Böyle olmaz. Vallahi adamlar meclisi ele geçirirlerse o zaman devlet de biter diyorlar.
Ancak önemli milletvekilleri diyorlar ki ha buradan diyor Ankara'dan diyor Kayseri'ye taşıyam. Kayseri'yi kaybettiğimiz zaman nereye taşıyacağız? Erzurum'a taşırız diyor bir tanesi. Lan Erzurum kaybettiği zaman Çin'e mi taşıyacaksın diyor. Adam hasta etmeyin diyor. Burada diyor Ankara'daki insanların moral motivasyonu ne olacak diyor. Sen buradan çekilirsen diyor. İnsanların sana güveni kalır mı? Halbuki bu adamlar bizi milli mücadelede destekledi diyor. Biz diyor çekilmiyoruz diyor. Zaten milletvekillerinin eşleri, yengeler de diyor ki biz burada çamaşırhane kurduk diyor. Düzenli gün sistemi oluşturduk diyor. Her cuma diyor, her perşembe diyor gün yapıyoruz diyor. Yengenin bir tanesi diyor ki altın günü zaten tam bana geldi diyor. Biz buradan Kayseri'ye çekilirsek diyor ben altınımı alamam diyor. Böyle nedenlerden dolayı evet meclisi biz ne yapmak durumunda kalmıyoruz? Kayseri'ye taşımıyoruz. Meclisin Kayseri'ye taşınması gündeme geldi ancak mecliste birçok milletvekili hayır dediler. Ankara'da kalırız. Gerekirse silahlarımızı da koyarız masanın üstüne. Yunan geldiğinde grav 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 yaparız dediler. Meclisin Kayseri'ye taşınması gündeme geldi. 7. Arkadaşlar burada hatırlarsanız Genelkurmay Başkanı İsmet İnönü'ydü. İsmet İnönü buradaki başarısızlıktan dolayı Genelkurmay Başkanlığından alınıyor çünkü bayağı eleştiriliyor. <clears throat> Yerine Genelkurmay Başkanlığına Fevzi Çakmak getiriliyor. Evet. Genelkurmay Başkanı İsmet İnönü diyorum şöyle. İ İnönü yazdım arkadaşlar. İsmet İnönü Genelkurmay Başkanlığından alındı. Fevzi Çakmak Paşa Genelkurmay Başkanlığına getirildi. Fevzi Çakmak Genelkurmay Başkanlığına getirildi. Bunu da söyleyelim. Bunu da belirtelim. Gene önemli bir nokta. Arkadaşlar burada bakın mecliste özellikle ya düzenli ordunun yüzünden oluyor bu. Yunanların ordusu çok büyük. Biz Kuvayi Milliye ile bu adamlara vuruyorduk kaçıyorduk. Vuruyorduk kaçıyorduk. Sersemletiyorduk diyorlar. Biz diyorlar yapmayalım böyle. Tekrar Kuvayi Milliye'ye dönelim diyorlar. Kuvayi Milliye'ye dönme tartışmaları yaşanıyor. Düzenli ordu yerine yeniden Kuvayi Milliye'ye dönelim diyorlar. Kuvayi Milliye'ye dönme tartışmaları.
Huzursuzluk had safhada. Mecliste Mustafa Kemal Paşa'ya eleştirinin dozajı da artıyor. Mustafa Kemal Paşa'ya diyorlar ki senin yüzünden oluyor bunlar. Sen dedin bize üstüne bu düzenli orduya uğra vesaire. Senden kaynaklanıyor deyince Mustafa Kemal Paşa diyor arkadaşlar diyor. Kürsüde söz hakkı alabilir miyim diyor. Kürsüye çıkıyor. Kürsüye geliyor şöyle yaslanıyor. Ben mi yönettim oğlum savaşı diyor. Savaşı diyor ben mi yönettim diyor. Sen yönetsen ne olacak diyor oradan bir tanesi. Lan ben yönetirsem zafer kazanırım. Adamı hasta etmeyin diyor. O zaman sen kazan hadi bakalım zafer deyince. O sen kazan demek olmuyor diyor Mustafa Kemal Paşa. Meclise ait yetkileri 3 aylık süreyle bana verin. Bir de ordunun başkomutanlığını verin. Bütün sorumluluk bende olsun. Bakın zafer size nasıl kazanılıyormuş. Gösteriverim o zaman diyor. Adamı hasta etmeyin diyor. Mecliste onu seven milletvekilleri tamam diyorlar. Paşam biz sana güveniyoruz diyorlar. Sevmeyenler de ben oğlum kaldırın kaldırın elinizi kaldırın diyor. Savaşta diyor bir sonraki savaşta yenilirse insan içine çıkamaz diyor. Bütün sorumluluk onda ya diyor. Öyle diyor anamız daha da diyor tarihe karışmış olur diyor. İşte bu amaçla arkadaşlar mecliste Mustafa Kemal Paşa'nın meclisin yetkilerini 3 aylık süreyle aldığı olağanüstü yetkilerle donatılıyor. Mustafa Kemal Paşa'ya buradaki yenilgiden dolayı Mustafa Kemal Paşa'ya eleştiriler başlayınca Mustafa Kemal Paşa yetkiyi bana verin diyor. Nasıl savaş kazanılıyormuş size gösterivereyim diyor. Bundan dolayı da 5 Ağustos 1921'de mecliste Başkomutanlık Kanunu çıkarılıyor. Dikkat edin. Başkomutanlık Kanunu'nu çıkaran meclistir arkadaşlar. Dikkat. Başkomutanlık Kanunu çıkarıldı. 5 Ağustos 1921. Hemen şöyle şuraya da hemen gidiyordum vallahi. 5 Ağustos. Ağustos. Bu kanun ne diyor? Yasama, yürütme, yargı, başkomutanlık 3 ay süreyle Mustafa Kemal Paşa'nın elinde. Normalde demokratik mi? Değil. Umrumuzda mı? O da değil. Savaş zamanındayım. Hiç demokratik bir durum değil. Diyecek haliniz yok herhalde arkadaşlar. Savaş durumundasınız. Düşman işgal edecek. Demokrasi çok lüks. Daha vatanınızı kurtarmanız gerekiyor. Evet. Onun için de Başkomutanlık Kanunu ile yasama, yürütme, yargı ve aynı zamanda başkomutanlık 3 ay süreyle Mustafa Kemal Paşa'ya veriliyor. 3 ay süreyle. 3 ay süreyle Mustafa Kemal Paşa'da. Dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Süre 3 ay. Bütün yetkiler kendisinde. Kanunu çıkaran meclis. Buna çok dikkat edin. Kanunu çıkaran meclis. Dikkat. Başkomutanlık kanunu çıkarıldıktan sonra Mustafa Kemal Paşa diyor ki ordunun başkomutanıyım artık diyor. Ondan dolayı da diyor. Şöyle diyor, orduyu bir teftiş edeyim bakayım diyor. Orduya bir bakıyor, kiminin silahı yok. Kiminin mermisi yok. Kiminin ceketi yok. Kiminin gömleği yok. Kiminin ayakkabısı yok. Kiminin özellikle pantolonu yok. Kiminde hiçbir şey yok. Dımdızlak. Kardeş sen nasıl oldun böyle diyor ya. Vallahi paşam diyor yani savaşlarda yer alırken işte üstümüz başımız parçalandı, bu duruma geldik diyor. Kaptan mağara adam gibi olduk diyor. Mustafa Kemal Paşa diyor ki bu ordunun bir sürü ihtiyacı var diyor. Ordunun ihtiyaçları var. Para var mı? Yok. Para yok. Öyle olunca da arkadaşlar mecburen gene fedakar halk işte devreye giriyor. Millet devreye giriyor burada. Mustafa Kemal Paşa diyor ki ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için diyor, halkın elinde bulunan yiyecek, giyecek, araç, gereç, mühimmatın bir kısmının orduya verilmesi esasına dayanan bir kanun çıkarıyorum diyor. Bak Mustafa Kemal Paşa çıkarıyor arkadaşlar kanunu. Dikkatinizi çekiyorum burada. Mustafa Kemal Paşa'nın çıkardığı bu kanun adı Milli Yükümlülükler Yasası ya da Tekalifi Milliye. Ha, şimdi onu yazıyorum. 10. Tekalifi Milliye Emirleri. Tekalifi Milli Emirleri. Ya da parantez içerisinde Milli Yükümlülükler Yasası. Milli Yükümlülükler Yasası. Milli Yükümlülükler Yasası dediğimiz Tekalifi Milli Emirleri arkadaşlar kimin tarafından çıkarıldı? Mustafa Kemal Paşa tarafından çıkarıldı. Mustafa Kemal Paşa çıkardı. Bakın Başkomutanlık Kanunu Meclis, Tekalifi Milli Emirlerini Mustafa Kemal Paşa çıkarıyor. Dikkat. Peki millet zaten arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda canını veriyor mu? Veriyor. E şimdi malını da veriyor. Bir milletin canıyla, malıyla, her şeyiyle mücadelenin içine girmesine biz ne diyoruz? Topyekün savaş. Topyekün. İngilizcesini söyleyecektim ama neyse. Topyekün savaş. Şöyle yazıyorum.
Peki ne diyor bu tekalif milli emirleri? Evinizde diyor 3 çift çorap var, birini devlete vereceksiniz. 2 tane gömlek var, birini devlete vereceksiniz. 2 tane pantolon var, birini devlete vereceksiniz. Kablo telidir, ulaştırma haberleşme aracıdır, işte arabadır, tekerlektir, şudur bundur. Bunları devlete vereceksin. Silahın var, devlete vereceksin. Mermi var, devlete vereceksiniz. 2 çift öküzünüz var, birini devlete vereceksiniz. 2 çift öküz gibi oturan adam var evde. Birini devlete vereceksiniz. Direkt diyor, kulağından tutun getirin diyor. Böylece halk özellikle ordunun ihtiyaçlarını karşılayacak. Böylece bedelini ne yapacağız biz? Savaştan sonra halka ödeyeceğiz diyorlar. İşte tekalifi milli emirleri artık topyekün savaşın örneği. Bu kadar zor bir durumdayız. Hocam biz ne yapacağız? Mustafa Kemal Paşa bu sırada ne yapıyor? Mustafa Kemal Paşa bu sırada Ankara'da Maarif Kongresi'ni topluyor. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın en şiddetli, en civcivcivli, en özellikle böyle şiddetli döneminde Ankara'da Maarif Kongresi toplanıyor. Açılış konuşmasını Mustafa Kemal Paşa yapıyor. İşte kapanış konuşmasını Hamdullah Suphi Tanrıöver yapıyor. Demek ki yani diyor biz bu savaşa kazanacağımızı düşünüyoruz. Yani biz bu milli mücadeleyi kazanacağımızı düşünüyoruz. İleriki nesilleri nasıl yetiştireceğimizle alakalı da demek ki Maarif Kongresi, yani eğitimle ilgili kongre toplamışız. Hemen ben onu da arkadaşlar şuraya şöyle çerçeveyle yazıyorum. Ardından da 3. derste Sakarya'yla karşınıza çıkacağım. Bakalım. Evet, hemen şöyle yazıyorum arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa bu savaş sırasında Ankara'da Maarif Kongresi, yani Eğitim Kongresi topladı. Kongresi topladı diyorum. Şu şekilde de arkadaşlar yazıyorum. Kütahya Eskişehir Savaşı, Kütahya Eskişehir Savaşı sonucunda meydana gelen hadiseler hepsi ve daha fazlası burada. Ancak biraz sonra arkadaşlar bakalım bizi nasıl bir durum bekliyor. Merak etmeyin. Çok üzüldük, çok hüzünlendik ama geliyor Hasan hocamız. Merak etmeyin, geliyor. Bir dahaki derste görüşürüz arkadaşlar.